Beşiktaş dediniz değil mi?
E, Ben bilmiyorum orası. Hı?
Buradan sağdan mı ineceğiz o dediğiniz yere? Evlen.
Ben bilmiyorum, siz bileceksiniz.
Beşiktaş'ı biliyorum da Evlendirme Dairesi'nin tam yerini bilmiyorum.
Tamam, e, pazarın orası. Fulya'nın bittiği yer. Yani siz bileceksiniz.
Ben mi bileceğim?
Evet, taksici sizsiniz çünkü. E, e, İstanbul o kadar büyük değil.
İstanbul ne kadar büyük biliyorsunuz değil mi?
Yolunuzun üzeri.
Keyifli yolculuklar diler.
Şey olacaksa, kavga çıkacaksa indir beni. E, plakanı vereceğim ve devam edeceğim, olur mu?
Tamam.
Çünkü evet, yani kavga çıkaracaksan hemen sağa çek ve indir.
Plakamı verip devam edeceksiniz. Ama şimdi şöyle bir şey var. İstanbul... Buyurun.
İstanbul o kadar büyük değil. Okey?
Tabii ki de. Buyurun.
Ya burası o kadar o kadar büyük bir yer değil.
Yavaş, acele etmeyin, düşeceksiniz.
Plakan kaç?
Bu arada araç kayıt altında, bilginiz olsun.
Fark etmez.
Ben de paylaşacağım, haberiniz olsun.
Tamam, ben de paylaşacağım. Ya beni e, buradan aldın ve Taksim'den Beşiktaş'a götüremiyorsun hocam ya. Ya sen taksicisin.
Hanımefendi, Beşiktaş'ı biliyorum.
Senin işin bu.
Evlendirme Dairesi'ni bilmiyorum dedim.
Deli misin sen? Senin işin bu ya.